Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Arkadaşlar Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar aşamalı kasacağız. Ben aşama üçteyim. Aslında sıfırlamak istedim ama olmadı. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Ben hazırı verdim. Düt de de düt düt de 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 düt düt. Şimdi arkadaşlar aşamalı bakalım hangi oyun çıkacak ve sıcak bölge. Takım lideri ben çıktım. Sıcak bölgede hangi karakteri ya arkadaşlar? Ben Shelly'yi alacağım. Burada dil çıkartıyor. Arkadaşlar sıcak bölge biraz eh, eh. İki tane Dynamike var. Çorba, çorba atarım. Arkadaşlar ultim doldu. En heyecanlı kısma geldik. Emzi. Kim gelirse ağzına ulti atacağım. Bibi. Bibi bibi bibi. Sing. Düt düt. Arkadaşlar bu maçı kazanmamız lazım. Bam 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 bim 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 bim. Şu an kaybetmemiz yüzde elli falan. Bam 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 bam. Şuradaki arkadaşlar robotta kız var ya şu. Ona ben çok sinir oluyorum. Ya süper şarjı Dynamike olması biraz kötü oldu. Bende süper şarj hiç yok. Ve kaybettik. Emz olmasaydı bize daha iyi olurdu. Tara olsaydı hı, iyi olurdu. Ben hazır verdim.
Ne çıkacak? Ödül avı. En kötü olduğum oyun. Ay. Edgar. Edgar alsaydı keşke. Bismillahirrahmanirrahim. Bizde elmas var. Önlerde ustalar olsaydı biz yanmıştık. Aldım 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 aldım. Ay dondum. Allah'ım bismillah. Piu bam bam piu bam. Ben ulti kullandım iki tane birden on olduk bir anda. Birkaç tane daha kişi. Ölmemeye çalışın arkadaşlar. Burada amaç ölmemek. Ölmemek, ölmemek. Kim kim? Allah bismillahirrahmanirrahim. Ya bu gümüş bir olsaydı. Sonra ne varmış bakalım. No. Dragon'u çıkartmak için iyi bir seçenek. Edgar'ı çıkartmak istiyorum. Soygun geldi. Direkt Colt alacağım. Dırdım. Dırdım. Şimdi ben burayı koruyayım. Burayı korumak en önemli yer. Şey. Heh, bizde kafayı ele geçiren var. Yandık. Şimdiden yandık. Şu Shelly'yi bir öldürelim. Oo, Şu şeyleri bir halledelim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada süre bitse bile en az en az olan yani şey oluyor. Kaybediyor. Oğlum yapıştım ben yapıştım. Ben yapıştım ben yapıştım ben yapıştım. Gelene böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bot. Bam bam. Bismillahirrahmanirrahim. Süre bitmesine çok az kaldı. Bir dakika falan kaldı. Şöyle bir ulti fırlattım. Bam bam bam. Bang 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 bang. Kasanın canı uçtu gitti. Bu bot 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 diye ismi var. Bam bam bam. Bunlar da şöyle olmazsa biraz kötü olmuş ama yine de yeniyoruz. Arkadaşlar kasamıza hasar vermemişsinler sakın. Hasar verirlerse biz yanarız. doksan altı şu an. Maç bitti. Biz kazandık. Oo, bayağı arttı. Bayağı iyi arttı. Dum. Dum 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 dum. Dum. Çu çu çu. Çu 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 çu. Knockout. Knockout'ta çok iyi değilim ben. Knockout'ta Hmm. Rakibi öldüreceğiz. Edgar var. Ama bizde Mortis var. Ama Edgar üstümüze atlıyor. Yandık biz. Ve burada ölen kişi bir daha doğmuyor kardeşim. Dynamike kaç hasar götürüyor acaba? Allah. Şu an bizde Mortis. Edgar dikkat edin. Tabelle. Ben şuraya şunu şuraya koyayım. Koy. O ne iş, o ne işe yarıyorsa artık. Bilmeden para verdim aldım. Bir şey yapacak. Bir şey yapacak, bir şey yapacak diye düşünüyorum. Son tur arkadaşlar, iyi oynayın. Aynı taktiği ya. Çiçek ne işe yarıyor acaba? Pıçı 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 ba ba ba. Starbucks'ın zenginini öldürün çabuk. Ay Starbucks deyince. Tüm hayallerim suya düştü. Olsun yeni nefesi yıldız boyunca. Bir görev daha bitirdik. Oho, Dragon içinde çok var. Ben hazır verdim. Savaş topu. Ben direkt seçtim. Seçeceğim. Ben Frank olarak ne yapacağımı biliyorum. Onların kalesini kıracağım.
Ee, ben vazgeçtim. <laughs> Onlar elmas var. Benden bir katı yüksekler. Bir kat da deseydik ben de bir kat oluyor da. Spike saldırı gole gidiyor. Tabii yabancı bir Spike. üç, üç bir hadi. Şimdi bunu aldım. Topu buraya kırdılar. Topu atarım böyle. Yerim böyle. Dynamike kırdı, yandık. Leon en güçlü olduğum karakter. Spike kardeşim gider misin? Konuşmaya çiçek. Kaçın oradan, kaçın. Bismillahirrahmanirrahim. Kırdım ben şimdi. Topu alın, bir atın. İyi ki orayı kırmışım arkadaşlar. Yoksa biz şimdiden yenildik. İyi olmuştuk. Bam bam. Şey gidiyor. Yanlardan biraz sıyırıyor. Süper şarj bastı. Mavi takımda ve gol attı. Uh, uh, uh. Bir görev daha bitirdik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Hoşça kalın, görüşürüz ve bay bay.